Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Emekli Tümamiral Cihat Yaycı, Van'da meydana gelen skandal olaylarla ilgili dikkat çeken ifadeler kullandı. Müstafi Tümamiral Cihat Yaycı, Van Belediye Başkanlığı'na seçilen Abdullah Zeydan'ın mazbatasının geri alınmasından sonra çıkan olayların önceden planlanan bir kumpas olduğunu kaydetti. Yaycı şu ifadeleri kullandı: olay, iktidar ile ilgili değildir. Zaten bu karar sonrasında iktidar da şaşırmış kalmış, nereden çıktı bu diye adeta gözüne far tutulmuş tavşana dönmüştür. Bakın, Diyarbakır, Mardin, Ağrı, Batman değil de Van özellikle seçilmiştir. Niye mi? Çünkü Irak'ın kuzeyindeki ve İran'daki PKK üslerine yakınlığı ve nüfus büyük etkendir. Allah'tan YSK bu kararı bozmuştur. Ama bu bozma kararına kadar olaylar önceden planlandığı şekilde 5 ile sıçramış ve isyan provasına dönüşmüştür. Bu yaşananların en vahim sonucu da, olay çıkartır, isyan eder, yakar yıkarsak işte böyle sonuç alırız, yanlış algısı olmuştur. Yaycı, şahısların, partilerin, iktidarların geçici, devletin ise baki olduğunu ifade ederek, devlet giderse, biz de gideriz açıklamasını yaptı.